Merhabalar, ben Ebru Timtik'in teyzesiyim. Ebru Timtik 168 gündür ölüm orucunda. Durumu çok kötü. 2 gün önce görmeye gittim. Ebru Timtik 80 kilodan 40 kiloya düşmüş. Durumu çok kritik. Kas ağrıları, ağız yaraları o kadar kötü ki. Yani tanıyamadım Ebru Timtik'i. O yüzden bütün halkımdan adalet talep etmesi için buraya Ebru'lara ses olmasını istiyorum. Ebru ve Aytaç'a ses olmasını istiyorum. Adalet herkese lazım. Bütün dünyaya, bütün kamuoyuna sesleniyorum. Onların sesine ses olun. İbrahim gibi, Helin gibi, Mustafa gibi onlar da ölmesin, geç kalınmasın. Eğer hepimiz ses çıkarırsak çocuklarımız ölmeyecek.
Bir dakika dinlemenizi istiyorum. Arkadaşlarım da. ÇHD'li avukatlar 2017'de yapılan bir operasyonla tutuklandı. Ve çıktıkları ilk duruşmada tamamı tahliye edildi. Fakat sadece 10 saat sonra tekrar yakalama kararı çıkarılarak tutuklandılar. Tahliye kararı veren mahkeme heyeti dağıtıldı ve yeni heyetle yapılan 3 duruşma sonucunda 18 avukata toplamda 159 yıl ceza verildi.
İki avukat arkadaşımız Ebru Timtik ve Aytaç Ünsal bu hukuksuzluğu kabul etmedikleri için adil yargılanma talebiyle ölüm orucuna başladı. Şu an 160'lı günleri aşmış durumdalar. Avukat arkadaşlarımız Soma, Ermenek maden katliamı, Berkin Elvan, Dilek Doğan, Hasan Ferit davalarında avukatlık yapmış, meslek hayatları boyunca halk çocuklarının yanında olmuşlardı.
Ben avukat Ebru Timtik'in teyzesiyim. Adaletsizlik yalnızca çocuklarımıza yapılmıyor. Güvencesiz çalışan, işlerinden atılan, geçim sıkıntısı yaşayan milyonlar da tanıyor bugün adaletsizliği. Adalet istiyoruz.
Bizler avukat arkadaşlarımızın ölmemesi için hepinizin desteğini bekliyoruz.
Gelecek istasyon Vezneciler İstanbul Üniversitesi.
Evet, korkuyor olabilirsiniz, çekiniyor olabilirsiniz.
Next station, Vezneciler, İstanbul University.
Ama hiçbir korku, hiçbir çekince iki insanın adalet diye diye ölmesine göz yummanıza neden olmamalı. Sizden Ebru ve Aytaç için ses olmanızı istiyoruz. Ebru ve Aytaç için adalet istiyoruz. Hepinize çok teşekkür ederim.
Vezneciler, İstanbul.